Yesinler seni yavru.
Ne?
Bırak şimdi bu ayakları. Seninle biraz yürüyelim mi?
Ne diyorsun sen be?
Hepsi senin mi hani onu soruyorum.
Şş, kardeşim kimsin sen? Ne biçim konuşuyorsun böyle?
Ben bu kızın hastasıyım iyi mi? Tedaviye ihtiyacım var.
Yettim elmasım yettim. Sen elmasıma mı asılıyorsun lan? He? Cevap ver.
Eyvah! Şimdi yandık iyi mi? Zabıta kaytan abi.
Meydanı boş mu buldun lan? Ecelle mi susadın sen?
Kusura bakma abi. Bir cahilliktir ettik abi. Ben ettim sen etme abi.
Defol git pis herif. Bir daha seni buralarda görürsem bacaklarını kırarım haberin olsun. Hadi hadi.
Öpeyim kaytan abi.
İstemez istemez. Defol hadi.
Allah razı olsun kaytan abi.
Bir şeyin yok ya Elmas.
Yok canım, neyim olacak?
Korkmadın değil mi? Sakın korkma. Ben hayatta olduğum müddetçe sana kimse dokunamaz.
Bravo İrfan abi. Mahvettin adamı. Nasıl da yetiştin hemen?
Hissettim Tombalak.
Nasıl yani?
Şöyle oldu. Ben başkanla tam çıkıyordum. Sahneye gidecektik.
Sauna mı?
He, başkan dedi ki, İrfan dedi sen çok yoruldun bir sahneye gidelim de kendine gel dedi. Ben dedim ki mesainin ortasında ne sahnesi Allah aşkına dedim. Kız kız gülmeye başladı. Boş ver mesaiyi dedi. Görse o kadar güzel kız kız gülüyor ki ağzı gözü yapılıyor ama gram ses çıkmıyor. Çok sempatik oluyor ya.
Ses çıkarmadan nasıl gülebiliyor ki?
Şöyle oluyor.
İlginç.
Hep diyor ya bizim var ya alem adam diye. Neyse arabanın kapısını açtı. Ben tam bineceğim. Başkan dur dedi.
Niye?
O anda şurama bir sıkıntı girdi Tombalak. Elmasımın başında bir fenalık var. Ben saunaya maunaya gelemem dedim.
Demek içinde hissettin ha.
E seviyoruz ya Tombalak. Laf değil. Seven insan hisseder. Derken iki damla yaş geldi bizim başkanın göz bebeklerine yerleşti.
Niye acaba?
Onunla saunaya gitmedim ya, üzüldü. Neyse yanağına öpücük kondurdum. Yapma başkan dedim. Hadi koskoca başkansın yakışık alıyor mu ağlamak dedim. Ondan sonra ben öyle tatlı sert konuşunca biraz kendine geldi.
Elmas, duyuyor musun? İrfan oğlum senin için başkanı ağlatmış.
Ee?
İnsan bir teşekkür etmez mi kız?
İyi. Teşekkür.
Hiç lüzum yok elmasım. Bana bir gülümse yeter. Ben ne yapayım teşekkür. Bana güler yüzün lazım.
Sağ ol İrfan. Adamı iyi benzettin vallahi.
Ne diyorsun elmasım? Ben daha döverdim de şimdi adamın bir yerleri kanar manar, sen de kan görmeyi sevmezsin diye onun için şey etmedim.
İrfan oğlum gir bir çayımızı iç istersen.
Yok İrmik anne, rahatsız etmeyeyim ben şimdi.
Aa, ne rahatsızlığı canım. Hem teşekkür etmiş oluruz değil mi?
Hiç lüzum yok İrmik anne. Hem elmasım ister mi onu da bilmiyorum yani.
Tamam canım, bir çay içebilirsin, bana ne?
İyi o zaman. Çaylar kuru kuru gitmez yalnız. Ben biraz gofret alayım.
Bahsettiğin zabıta bu mu?
He bu işte. Neydi? Kaytan bir şeydi bunun adı. Ya abi bak şimdi biz bununla anlaştık iyi mi? Bu bana dedi ki eğer dedi bir kız var mahallede ona asılırsan dedi tezgahını burada açabilirsin deyince ben şittim. Abi gözünün yağını yiyeyim be abicim be. Bırak gömlekler caddenin ortasında kaldı be abi.
Pis dolandırıcı ne olacak? Gördün mü anne?
İrfan!
Bana mı seslendin Orhan? Hayırdır, ne vardı?
Duydun mu bu adamın söylediklerini?
İlahi Orhan, ben nasıl duyayım? Adam konuşmuyor ki. Hay Allah iyiliğini versin Orhan'ım. Susan bir kişiyi insan nasıl duyabilir? Hadi esen kalın o zaman.
İrfan kaçma, buraya gel.
Abi bırak.